Herkese merhaba. Bugün size dağ çileği toplamaya geldim ve bununla ilgili bir video çekmek istedim. Ee, efendim burası Didim. Karşıda gördüğünüz Büyük Anadolu Oteli ve burası Ege Denizi'nin bir koyu. Gördüğünüz gibi bu bölgeye Sağtur bölgesi deniyor. Ee, ve Didim'de, Ege'de özellikle kıyı kıyı, e, kenarlarındaki ilçeler ve illerde bu dağ çileği sonbahar meyvesi olarak ormandan toplanıyor. Ben de e, bugün biraz toplamak için geldim açıkçası ama tabii yöre halkı burayı bildiği için herkes benden önce davranıp toplamış. Kalanlardan bulabildiğim kadarıyla işte bir torba kadar ben de topladım ama çok da zevkli, güzel bir uğraş oluyor. Hem oksijen alıyorsun, hem deniz kenarında bol bir temiz hava, iyotlu hava alıyorsun, hem de bunu topluyorsun. Gördüğünüz gibi bu çalılıklardan hepsi, bu gördüğünüz her çalılıktan hemen hemen aralarda olan e, dağ çileği veriyor. Öyle söyleyeyim size. E, ben tabii İç Anadolu'da doğmuş büyümüş bir insanım. Çoğu orman bitkilerini bilmiyorum. Gözüme çarpan bir sürü böyle e, kızılcık gibi, ne bileyim kuşburnu gibi bin bir tane şey e, bitkiler de var ama ben ne olduğunu bilmediğim için korktum. Zehirli olabilirler diye hiç ellemedim bile. Dolayısıyla doğa bilen, bitkiden anlayan gerçekten bu Ege'de aç kalmaz. Doğa size her şeyi veriyor. Kekik var, adaçayı var. İşte e, bin bir türlü ot ve bitki var. Semizotu falan var. Kuzu kulağı diyorlar, onlar var. Yani şu gördüğünüz yeşilliklerin arasında bir sürü bilen insanlar, yörenin özellikle köylü hanımları, e, yörük hanımlar bunları çok iyi tanıyorlar ve topluyorlar. Ben bilmiyorum. Ben sadece bir dağ çileğini gösterdiler. Hadi dedim toplamaya gidelim. Biz de eşimle beraber kalktık geldik buraya. Şöyle bir de size çevreyi göstermek istiyorum. Evet. Ee, Beşparmak Dağları'nda da bu e, dağ çileği var. İlle de bu Didim'de değil. Kuşadası'nda var, Bodrum'da var, Milas'ta var. E, efendim Beşparmak Dağları'nda var. Yani tüm çalılık olan yerlerde e, bunu toplayabiliyorsunuz. Ekim ayında olgunlaşmaya başlıyor. Kasım Aralık ayı itibariyle de toplanıyor. Ama bu gördüğünüz bütün şu e, şu gördüğünüz tüm yeşillikler, çalılar e, arasından giriyorsunuz. Biraz meşakkatli bir toplama oluyor ama çok da zevkli oluyor. Ben size topladığımı göstereyim. Şurada. <laughs> Bir torba dolusu topladım dağ çileği.
Topladıktan sonra aklıma geldi video çekeyim diye. Bakın görüyor musunuz? Dalı böyle. Tabii. Ve dalında. Bakın. Böyle dalında bir şey oluyor. Meyve. Orman meyvesi. Yüce Rabbim bunu bize böyle hazır bir şekilde veriyor. Yabani yetişiyor. Kırmızı olunca yeniyor. Arada kırmızıları da görüyorsunuz. Ben bunu biraz güneşe koyacağım. O sarıları. Güneş gördükçe kızarıyor. Ve e, gerçekten de bakın burada olgunlaşmış bir tane var. Çok güzel. Küçük dağ çileği. Ben bunlarla reçel yapacağım. Evet. Görün istedim. Tabiat ana bize gerçekten çok güzel olanaklar veriyor beslenmemiz için, yaşayabilmemiz için. Ege'de yaşayan insan aç kalmaz. Bunu bu kadar söyleyeyim size. Hava da şansımıza güzel bugün. Ve tam da güneş batma saatleri. Bakın. Evet. Efendim Zülal kanalından herkese iyi akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sevgiler. Bay bay.